Bir takım sohbetlerin önceki bölümlerinde.
Sizlere bir takım bilgiler paylaşabilirim. Eksper kelime olarak aslında uzman anlamında. Hasar tespitini yapıyoruz. Sigorta her zaman bizlere lazım. Çoğu yedek parça yurt dışından ülkemize giriş yapıyor. Bu çok yanlış bilinen bir konu aslında. Önemli nokta onarım yapan esnafın el emeğinin hakkını verebilmek.
Sigorta eksperi nasıl olunur?
Hazine Müsteşarlığı bir sınav açmakta. Bu sınavı kazanarak sigorta eksperi olunabilir.
Nedir değer kaybı?
Aracınızın kazasız değeri ile kazalı değeri arasındaki fark. Kazanın yanından geçerken herkes merakla kazaya bakar ve bu nedenle de aslında biraz da trafik aksar. Mal canın yongasıdır. İzmir'de sigorta eksperine asfalya eksperi mi deniyor diye. Tabii sormadın sen. Biz İzmirliler sigortaya asfalya deriz.
Gerçekten ilginç bir durummuş. İsmin ne?
Özge.
Özge kız ismi değil mi?
Unisex bir isim.
Ne demek peki?
Başka, yegane, tek anlamında. Yani seçilmiş kişi. İsterseniz kısaca bir Matrix felsefesine giriş yapalım sizlerle. Mesela ismimi sorduklarında işte isminiz nedir? Özge. Pardon? Özge. He, Özgür Bey deyip devam edebiliyorlar.
E, en azından bir yedek isminiz var.
Yedek isim mi o? <laughs> İsmim o da benim.
Onlar da Özge gibi, Özlem ve Seda.
Özge gibi derken yani unisex isim.
<laughs>
<laughs>
Yani evet, öyle olmuş ama
Mesela herkesin özgeçmişinde benim ismim yazılı. Peki o kadar konuştuk. Şimdi sana soruyorum. Özge kız ismi mi erkek ismi mi?
e, unisex diyelim o zaman.
İsmimin ilk iki harfi kişiliğim kadar öz.
<laughs> Merhaba Özge.
Merhaba Merve.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Harika.
Bugün üç konusunu konuşacağız seninle.
Hadi bakalım, seve seve.
O zaman başlangıcı sen yap istersen.
Ben bir fizikçi olarak şöyle bakıyorum olaya. İnsanın en küçük yapı taşı hücre. Bir maddenin en küçük yapı taşı ise atom. Biliyorsunuz her şey atomlardan meydana geliyor. Atomların ise etrafında dolaşan üç tane elementi var. Proton, nötron ve elektron. Yani bütün evreni oluşturan sadece üç şey. Proton, nötron ve elektron. Üç hayatımızın her alanında mevcut. Her yerde görebiliyoruz. Bugünkü konumuz da zaten bu. Bunları konuşacağız. İstersen sen ilk aklına gelen şeyi söyle.
Evet, mesela bazıları gerçekten üç üzerine kurulu şeyler ama bazıları da tesadüf eseri aklımıza gelen şeyler olabiliyor.
Acaba tesadüf mü?
Mesela, heh, acaba. Mesela benim ilk aklıma gelen Allah'ın hakkı üçtür.
Değil mi? Doğduğumuzda kulağımıza isim üç kere okunur.
Aynen. Bunun bir anlamı olmalı.
Diğer dinlerde de bunu görebiliriz. İşte baba, oğul, kutsal ruh mesela.
Evet.
Hayatımızın her anına, her alanına üç sayısı aslında yerleşmiş durumda.
Bir de üçler, yediler, kırklar var.
Onları da başka bir video konusu yaparız. <laughs> Biz üçten devam edelim. Matematikte var mesela geometrik bir şekil oluşturabilen en küçük gerçek sayı üç. üç ile bir üçgen, daha sonra dörtgen, beşgen devam edebiliyoruz.
Doğru. Mesela fallarda da üç vakte kadar diye.
Denir. üç gün mü, üç gece mi, üç ay mı bilemezsin.
Evet. Enstrüman çalarken şarkı söylemek bence çok zor.
İlk başta notaları tanımak, enstrümanın yapısını bilmek, elleri birbirinden bağımsız kullanmaya alışmak. Bu otomatikleştikten sonra üzerine şarkı söylemek için çalışmak lazım. Ama tabii bu söylediğim süreçler üç gün, üç ay değil, en az birkaç yıl lazım.
Bir de üç harfler var ama onları şimdilik çağırmayalım istersen.
Kesinlikle öyle.
Adlarını anıp çağırmayalım.
Aynen öyle. Hat-trick var mesela.
Evet, bir futbolcu için bir maçta üç gol atmak gerçekten çok önemli.
Bir de mesela bazı filmlerin üçlemeleri oluyor.
Doğru. İlk aklıma gelen mesela Baba filmi. Daha sonra
Hmm. Godfather, evet.
Back to the Future var.
Evet.
Lord of the Rings var.
Batman.
Batman. Bilim kurguya da yavaş yavaş sanırım Batman filmleriyle giriş yapmış oluyoruz. üç tane Batman filmi çekti. Bunlardan ilki de Batman Begins.
Evet, Batman Begins'le ilk başladı Batman serisine. Tabii çok Batman filmi çekildi de. Yani Christopher Nolan'ın bence yaptığı biraz daha gerçeğe yakın Batman filmleri yaptı. Batman Begins'le Batman filmlerine başladı. Daha sonrasında da üçlemeyi ara ara, aralara filmler girerek zaten devam etti.
Ve karşımıza Dark Knight çıkıyor.
Evet, Dark Knight I M D B'de de olduğu gibi bayağı yüksek puanlı film onun da.
Üçlemenin son filmi.
Evet, Dark Knight Rises, Kara Şövalye Yükseliyor filmi var. Batman üçlemesinin en son filmi, onu da çok güzel yapmıştı. Mesela Christopher Nolan'ın o üçlemeyi, genellikle üçlemedeki filmler çünkü çok beklentiyi karşılamaz. Batman üçlemesinde Christopher Nolan tabii ki burada mesela Dark Knight ikinci filmi çok ayrı plana çıkıyor. Üçleme dediniz mi Dark Knight Rises'ta da çok güzel bir görsel efektler olarak güzel bir üçleme yapmıştı yani tamamlamıştı üçlemenin tam anlamıyla güzel olarak tamamlamıştı.
Star Wars o da üç galiba, değil mi?
Star Wars üç kere üç hatta.
Nasıl yani?
Evet, ilk çıktığında üç film çıkmıştı. Daha sonradan bir üç film daha yapıldı. Üçlemenin üçlemesini tamamlamak için bir üç film daha yapılarak dokuza tamamlandı. Kediler de dokuz canlı ama o da konumuzla alakalı değil sanırım.
Bu filmlerin üçlemelerine de triloji deniyor sanırım.
Evet, doğru, haklısın.
Başka ne var? Böyle.
Mesela Veni Vidi Vici. Geldim, gördüm, yendim. Kim söylemiş bunu?
Kim söylemiş?
Julio Caesar.
O zaman ben de Napolyon'un meşhur para, para, para sözünü hatırlatayım.
Kesinlikle. Bildiğiniz gibi bir spor müsabakasında, olimpiyatlarda ilk üçe ödül verilir. Birinci, ikinci ve üçüncüye. Aynı zamanda üç tane değerli maden, altın, gümüş ve bronz madalyalar veriliyor. Podyuma da sadece ilk üç çıkıyor.
Evet. O zaman üçe kadar sayıyorum Özge. Bana bir şey daha söyle üçle ilgili. Bir, iki, üç.
Gökten üç elma düşmüş.
<laughs>
Elma demişken istersen Newton'un kanunlarına girelim. Newton'un bildiğiniz gibi üç kanunu var. Eylemsizlik, temel yasa yani F eşittir M A ve etki tepki.
Peki. Alaaddin'in lambasının cini de üç tane dilek hakkı veriyor.
Doğru.
Sen üç dilek dilemek isteseydin neler olurdu bunlar?
Sağlık, sağlık ve sağlık. Çünkü sağlığımız yerinde olursa her şeye eninde sonunda ulaşabiliriz.
Mesela üç öğün yemek yiyoruz.
Evet, neden üç öğün? Yani neden iki değil?
Gerçi son zamanlarda değişti artık diyet, farklı diyetlerle ama.
Aralıklı oruçlar vesaire birçok yöntem var. Masada da çatal, bıçak, kaşık üç tane araç var.
O zaman ben de zaman, mekan ve nedensellik diyeyim buna.
Vay, bir fizikçi bunlarla gelişti.
<laughs>
Bir Türk'ün hayatta üç önemli değeri vardır bilirsin. At, avrat ve silah.
Doğru. <laughs> Başka ne var mesela? Şu an benim kadrajda gördüğüm Chit Chat T V <laughs> yazısı.
Evet, bizim kanalımız da üç kelimeden oluşuyor. Hatta sloganımız bile üç kelime. Yepyeni, keyifli ve bilgi içerikli sohbetler üretiyoruz.
<laughs> Doğru. Cemre de üç yere düşüyor mesela.
Evet doğru. Havaya, suya ve toprağa.
Aynen öyle.
Yani ilkokulda aslında başlıyor üçle tanışmamız. Bildiğin gibi bir kompozisyon yazarken bile önce giriş, daha sonra gelişme, en sonunda sonuç kısmını yazarız.
Aynen öyle. Bu arada biraz önce sağlıktan bahsettin. O konuda da bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Üç beyazdan mutlaka uzak duruyoruz.
Neydi onlar?
<laughs> Tuz, un, şeker.
Evet, üçü de bizim için tehlikeli ve az tüketmemiz gereken besinler.
Aynen öyle.
Mesela muskalarda üç kenardan oluşuyor. Genelde üçgen şeklinde insanlar kullanıyorlar bunu.
Doğru. Masallarda da bu üç gün üç gece geçiyor. Ne hikmetse.
Bir de iyi, kötü ve çirkin var.
<laughs> Doğru. Bu arada mesela tarihte de geçen yay ve Üç oktan bahsediliyor. Bunların da tabii derin anlamları var ama şu an konumuz bu değil.
Hı hı.
Peki biz bu üç olayını nereye bağlayacağız Özge?
Şöyle, çok sevdiğimiz yönetmen Christopher Nolan gibi izleyiciye de bir açık kapı bırakarak videomuzu bitirebiliriz.
Yani yorumlarda o zaman bekliyoruz.
Kesinlikle.
Nereye bağlayalım? Hadi bakalım. Peki Özge, çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben çok teşekkür ederim. Ne demek, her zaman. Bu da benim kanaldaki üçüncü videom oldu.
Görüşürüz.
Hoşça kal.